Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kahvaltı için pratik bir çözüm olan zeytin kavurması yapacağım. Bunun için 2 bardak çekirdeği çıkarılmış zeytin, kırma zeytin kullandım. Bir hafta önce tatlandırdım. Biraz tuzla, limon tuzuyla beklettim ve çekirdeklerini çıkararak kavurma yapmak için hazırladım. Diğer malzemeler 2 diş sarımsak kullanacağım rendesi. 1 yemek kaşığı biber salçası, istenirse yarım domates yarım biber olabilir. Hepsi domates olabilir. 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı ya da çay kaşığı ölçüsüyle kekik, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Tavanın altını açtım. Ocak yanıyor. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağını tavanın içerisine boşaltıyorum. İlk önce şöyle sarımsağı içerisine rendeliyorum. Ezebilirsiniz, doğrayabilirsiniz. Hangisi pratik geliyorsa size o şekilde sarımsak ilave edebilirsiniz. 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Bunu biraz şöyle karıştırıyorum. Yağ lezzeti çıkacak. Çok yanmayacak şekilde sarımsakların biraz kavrulmasını bekliyorum. Mis gibi koku yayıldı. Şöyle bir dakika kavruldu. İçerisine biber salçasını ilave ediyorum. Salça da şöyle biraz kavrulduktan sonra gözünün açılması için yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Tuz ilave etmeyeceğim. Zeytinde biraz tuz var. Salçada tuzlu olduğu için. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı nar ekşisini ilave ediyorum. İsteyen limon da sıkabilir. Şimdi içerisine buna kekik yakıştığı için 1 çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Ve çekirdekleri çıkarılmış, taze yapılmış kırma zeytinlerimizi ilave ediyorum. Ben 2 bardak ölçüsüyle yaptım. İstenirse sos miktarı da artırılabilir, zeytin miktarı da arttırılabilir. Bahçeden topladığım zeytinler bir haftada her gün suyunu değiştirerek tatlandı ve tazecik zeytin kavurması yapılıyor. Çok kavurmuyorum. Sosu tadı çekinceye kadar böyle 1-2 dakika beklettim. Ocağın altını kapatıyorum. Sunum tabağına alacağım. Zeytin kavurmamızı şimdi sunum tabağına boşaltıyorum. Enfes. İster çay saatinde, ister kahvaltıda, ister yemeklerin yanında meze olarak kullanılabilecek çok güzel bir zeytin kavurması oldu. Bu şekilde zeytin kavurması yapmayı sizlere de tavsiye ediyorum. Şöyle üzerine maydanozunu da ilave ediyorum. Mis gibi tüketilebilecek zeytin kavurması oldu. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.